<clears throat> Merhaba, öncelikle bu videoda e, size kendimin nasıl küp yaptığımı göstereceğim. Birkaç tane örnek göstereyim. Böyle üstlerine yaptığım antrenmanları e, yazıyorum. Bunları işte size nasıl yaptığımı göstereceğim. Öncelikle size lazım olan malzemeler: bir yapıştırıcı, bir cetvel, bir kalem. Ben makas kullanmıyorum. E, siz kullanır mısınız bilmem. Yapacağım e, küpün ölçüleri iki santim olacak her bir e, bölüm. iki, dört, altı. E, şimdilik bu kadar yeterli. altı santim olacak ilk kenarı. Burası da iki, dört, altı. Tamamdır. Buna böyle uzunlamasına şimdi birleştireceğiz iki noktayı. Tamamdır. Şimdi ilk kenar altı santimdi. İkinci kenar sekiz santim olacak. iki, dört, altı, sekiz. Bir de şuradan yapayım. iki, dört, altı, sekiz. Şimdi bu çizgileri birleştirelim. Tamamdır. Şimdi normalde makas kullanmıyorum çünkü her bir kısmını ayrı ayrı katlayarak yapıyordum ama şimdi makas kullanarak yapacağım. Bunu buradan böylelikle çıkartıyoruz. Yani e, iki santim oluyor her bir karenin boyutu. Uzunluk ve genişlik olarak. Ve toplam altı santim ve sekiz santim olacak.
Tamamdır. Şimdi bunu şöyle katlıyoruz. Çizgilerin üzerinden. Çizgilerin e, çizgilerin hizasından dümdüz bir şekilde katlıyoruz. Yamultmadan, yanlara sağa sola eğilmeden dümdüz bir şekilde katlıyoruz. Şimdi tabii ki de bu benim yaptığım yöntem olduğu için şu sekiz santimlik kenardan bu üç kısmı kesiyoruz. E, tabii ki de makas kullanarak kesebiliriz bunları kolaylıkla. Tamamdır. Şimdi elimizde böyle bir küp oldu. Şimdi yapacağımız şey, ben de e, böyle yapıştırıcı var. Açabilirsem tabii. E, tamam. Böyle e, bu şekilde. Ah, söylemeyi unuttum. Şimdi bir, iki, üç. bir, iki, üç yüzeyine yapıştırıcı sürüyorum. Şimdi şöyle.
Tamamdır. Şimdi son kısma geliyoruz. Son kısımda şöyle küçük bir parça kağıt. Yani yaklaşık boyutu iki santimden biraz küçük olsa iyi olur. Çünkü küpümüzün bir kenarının bir karesinin boyutu iki santim olduğu için bu da iki santimden küçük ama işte çok da küçük olmayacak. Burayı böyle yapıştırıyoruz. Böyle. Burası böyle yapışıyor. Tada.